Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda öğrencilerin yaşadığı en büyük sıkıntıya odaklanacağız. Nasıl ders çalışılır? Bunu konuşmamız gerekiyor. Çünkü öğrenciler genelde gerçekten konulara çalışıyorlar, çalışıyorlar, çalışıyorlar ama aldıkları verim çok düşük oluyor. Bu verimi arttırmanın yollarından biri demişiz ki arkadaşlar, bulanık noktaları es geçme diyoruz arkadaşlar. Bulanık noktaları es geçme çok önemli bir nokta. Konu çalışırken, soru çözerken bulanık kalan her ifadeyi tespit edip üstüne git. Ders çalışmanın amacı zaten bilmediğin şeyi tespit etmek. Ayrıca arkadaşlar bakın, kaynaklar birçok e, bilgiyi size verirler ama sizin zihninizde neyin eksik olduğunu onlar bilemezler. Zihninin rehberi, en iyi rehberi sensin. Mesela ben burada Kadir Hoca'nın e, video notlarından bir kesit aldım. Diyelim ki şiir bilgisine giriş yapmış. Ama burada direkt Nazım biriminden, Nazım şeklinden giriş yapıyor. Yani biz burada bir şiirle ilgili bir tanım beklerdik. Belki Nazım kelimesiyle ilgili bir açıklama beklerdik arkadaşlar. Bunun olmadığını görüyoruz. Eğer oradan çalışıyorsan bu, burada durman gerekiyor. Nazım nedir? Nazım'a dair iki üç tane cümle kullanabiliyor musun? Kullanamıyorsan bu nokta bulanıktır. Nazım kelimesi bulanıksa bunu netleştir. Şiir bilgisi çalışırken neredeyse hiçbir kaynak Nazım kelimesi üzerinde durmaz. Sen bu kelimeyle karşılaşınca en az bir paragraflık not oluşturman gerekiyor. Bu net. Şimdi ben ne yaptım? Birinci adım demişim. Yani bu bulanıklığı gidermek için gittim. Gemini'yi arkadaşlar sordum. Nazım nedir diye sordum arkadaşlar. Bakın o kadar açık bir açıklamada bulundu ki gerçekten yani bunu alıp değerlendiren bir öğrenci çok sağlam bir bilgiye ulaşıyor diyebilirim arkadaşlar. Çünkü sonrasında sen Nazım birimi, Nazım biçimi, Nazım türü gibi şeylerle karşılaşacaksın. Ama önce gerçekten de yani Nazım biçiminde anlatım nedir, buna hakim olman gerekiyor ve burada harika bir anlatım çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Sonra mesela burada bir not düşmüşüm. Belki edebiyat için kıymetli olabilir. iki bin yirmi üç öncesi M E B kitaplarını kullan demişim. Ki burada mesela arkadaşlar şiirle ilgili bir bilgi var. Yani şiirin bir nevi tanımı ve özellikleri açıklanmış. Orada mesela imge kelimesi çok önemli bir yerde duruyor. Allah'tan M E B kitabında imge ile ilgili de bir paragraf oluşturmuş. Ama yine de burası bulanık kalacağından eminim arkadaşlar. Hatta şunu söyleyeyim, yani şiir imgesel bir anlatıma sahiptir. Belki bunu duyuyorsun, algılıyorsun ama öğrencilerin yüzde doksan beşinde imgesel anlatım nedir diye bir netlik yok arkadaşlar. Şimdi bakın sorularda da geçiyor. İşte üç dört beşten edebiyat kitabından çözdüğüm bir soruda hemen söylemiş yani. İmgesel söyleyişe yer verilmiştir. Nerede? Şurada verdiği dizelerde arkadaşlar.
Bunu gerçekten de görebiliyor musun? E, o zaman ben de durmadım, İmgesel, imgesel anlatım nedir diye bunu kendime netleştirmek için yine Gemini'ye sordum. İmgesel anlatımı düz anlatımla karşılaştırarak açıklar mısın dedim arkadaşlar. Gerçekten yine harika bir açıklama var karşımızda. Burada hatta aynı ifadenin düz anlatımla ve imgesel anlatımla kıyaslamaları yapılmış. İki tane örnek vermiş. İmge nasıl oluşturulura dair bir açıklama yapmış ki buradan sonrası arkadaşlar bu imge nasıl oluşturulur kısmıyla da e, edebi sanatları da birleştirebilirsiniz. Oraya doğru da bir geçiş imkanı var diyebiliriz arkadaşlar. Evet, yani burada vurguladığımız nokta arkadaşlar, siz aslında kendi zihninizin içini en iyi siz bilirsiniz. Orada neyin bulanık olduğunu en iyi siz tespit edebilirsiniz ve bu bulanık noktaların üstüne gitmeniz gerekiyor. Yani ben sana diyorum ki sen edebiyattan yirmi dörtte yirmi dört yapmak istiyorsan o zaman buraya çalışırken mesela Nazım kelimesini de boşlayamazsın. Hani yani tamam işte şiirsel anlatıma Nazım diyoruzla yetinme, Nazım'a dair bir paragraf oluşturacak şekilde not çıkar. İmgesel anlatıma dair bir paragraf, iki paragraf e, bilgi oluşturacak şekilde not çıkar. Bunlar senin kaynaklarında olmayabilir. Direkt sana vermez zaten ama sen buranın bulanık olduğunu görürsün. Bu bulanıklığın üstüne git. Bunu yapmazsan konu tam oturmaz ve zaten çalışmandan alacağın verim çok düşer. Yani tekrar tekrar çalışmaya çalışırsın ama belki bütün çalışmalarında da o imge kavramı, nazım kavramı hiçbir zaman tam oturmayacak. Bunlar ne kadar tam oturursa gerçekten Ö S Y M'nin seni yanıltmasına imkan yok diyebiliriz. Evet arkadaşlar, ders çalışma böyle olur diyebiliriz. Birinci adımını attık.